Sevgili gençler, bilinçli aile sohbetlerimizde evliliğin ilk günleri, ilk ayları ve evlilik boyunca dikkat etmemiz gereken en önemli konuya bugünkü dersimizde inşallah değineceğiz kısaca. Sevgi ve saygı, evliliği ayakta tutan iki temel esas. Olmazsa olmaz, evliliğin olmazsa olmazı sevgi ve saygı. Kadın kocasını Allah için sevecek, sayacak. Erkek de hanımını Allah için sevecek ve ona saygı gösterecek. Bakın, bu ailede olması gereken ülfet ve muhabbeti Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle açıklıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Sadakallahul azîm. Karı kocanın, eşlerin birbirlerine duydukları sevgi ve şefkat, mevedde ve rahme, sevgi ve şefkat, huzur bulmaları için Allah'ın onların kalplerine yerleştirdiği sevgi ve şefkat Allah'ın varlığının delillerindendir. Bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır buyuruyor Yüce Rabbimiz. Bakın, burada üç tane önemli kelimenin altını çizelim. Bir, huzur bulmaları için. Demek ki evlerimiz, yuvalarımız dünyada adeta bir cennetin şubesi gibi. Dünyadaki cennetimiz, yuvalarımız. İkincisi sevgi, mevedde ve üçüncüsü de rahme. Sevgi ve şefkat. Şefkati de şöyle açıklamış alimlerimizin birçoğu. Eşlerin birbirlerine sahip çıkmaları. Hayat zor, kolay değil. Bu hayatın içerisinde iki elmanın, bir elmanın iki yarısı gibi eşlerin birbirlerini tamamlamaları, eksik olan yerlerine birbirlerinin yardımcı olmaları, dayanak olmaları adeta. Hani Bakara suresinin başka bir ayet-i kerimesinden de karı kocanın birbirlerine adeta bir örtü olduğunu öğreniyoruz. Latif bir ifade. Kur'an-ı Kerim'in eşsiz uslubu ve tesiri var kıymetli dostlar. Demek ki evlilikte olmazsa olmaz esas sevgi ve saygıdır. Sevgimiz de sadece kalpte veya dilde ben seni seviyorum demekle olmuyor. Mesela çoğu kere şöyle bir öz eleştiri yapalım. Erkekler hanımlarına sevgilerini belli etmiyorlar. Kadınlar bir miktar bu konuda bir adım öndeler. Ama genellikle erkekler olarak sevgimizi fazla belli etmiyoruz. Halbuki Resulullah'ın hayatına baktığımız zaman bunun tam tersini görüyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam annelerimize bu şekilde sevgisini belli ediyordu.
Bizler de dilimizle ve hareketlerimizle muhakkak eşimize, çocuklarımıza sevgimizi belli edelim. Zaman zaman seni seviyorum hanım diyelim. Aynı şekilde kadın da kocasına sevdiğini söylesin. Dille bunu belirtmekten, söylemekten sakınmayalım. İkinci olarak da fiillerimizle, hareketlerimizle, tavırlarımızla sevgimizi belli edelim. Bazen bir küçük bir hediye alarak, bazen bir latife, bir şaka yaparak eşimize sevgimizi muhakkak gösterelim. Kardeşlerim, evlilikte sevgi adeta bir gül, bir çiçek gibidir. Nasıl ki gülü ve çiçeği sulamazsanız o çiçek büyümez veya ölmeye mahkum olur. Sizler de evlendiğiniz zaman o muhabbeti, o ülfeti, o sevgiyi koruyacak, besleyecek olan unsurları, yani saygıyı, sevgiyi gösteren güzel sözleri ve güzel hareketleri eşinize göstermezseniz o sevgi Allah göstermesin ölmeye ve bitmeye mahkum olur. Bundan dolayı gelin hem yuvamızı sevelim, sahip çıkalım, hem de eşimize sevdiğimizi söyleyelim, sevdiğimizi, sevgimizi besleyelim. Rabbim huzurlu yuvalar nasip eylesin. Yuvalarımızı dünyada adeta cennetin bir şubesi eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.